Bismillahirrahmanirrahim. Kezzebe yalanladı. Yükezzibu yalanlar, yalanlıyor, yalanlayacak. Tekziben yalanlamak. Mükezzibun yalanlayan, mükezzebun yalanlanılan. Ete geldi. Ye'ti gelir, geliyor, gelecek. İtiyanen gelmek. Etin gelen, me'tiyün gelinen. Şa'ara yeş'uru, şa'ara bildi. Yeş'uru bilir, biliyor, bilecek. Şuuran bilmek. La yeş'urune onlar bilmiyorlar. Min haythu la yeş'urune bilmedikleri bir yerden. Ee, la yeş'urune min haythu la yeş'urune la yeş'urne min haythu la yeş'urne. Onlar bilmedikleri bir yerden. La teş'urune min haythu la teş'urune min haythu la teş'urne sizin bilmediğiniz bir yerden. Min haythu la neş'uru bizim bilmediğimiz bir yerden. Etâhum el-azâbu etâhunne el-azâbu azap onlara geldi. Etâkum el-azâbu etâkunne el-azâbu azap size geldi. Etâne el-azâbu azap bize geldi. Ellezîne min kablihim onlardan önce olanlar. Kezzebenin mef'ulün bihi mahsuf. Onlardan önce olanlar da peygamberlerini yalanladılar. Bu sebeple onlara bilmedikleri bir yerden azap geliverdi.